Babil'in en zengin adamından, 7 para dersi. Zenginliğin kadim sırları. Videoya başlamadan önce arkanıza yaslanın ve rahatlayın. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zengin olmak bir şans işi değildir. Binlerce yıl önce, Babil'in taş sokaklarında yaşayan insanlar bugünün milyonerlerinden bile daha bilgeydi. George S. Clason'ın Babil'in en zengin adamı kitabı, parayı yönetmeyi ve zenginliği kalıcı hale getirmeyi öğreten efsanevi derslerle dolu. İşte o kitaptan, seni finansal özgürlüğe götürecek 7 tavsiye. 1. Önce kendine öde. Kazandığın her paradan en az %10'unu kendin için biriktir. Faturalar, borçlar, masraflar, bunların hepsi senden sonra gelir. Zenginliğin ilk adımı, önce kendine ödeme yapmayı öğrenmektir. 2. Harcamalarını kontrol et. İhtiyaçla istek arasındaki farkı öğren. Her şeyi alabilirim düşüncesi, zenginliği değil fakirliği getirir. Gelirinin altında yaşa, bu, servet biriktirmenin tek yoludur. 3. Paranı senin için çalıştır. Biriktirdiğin parayı sadece saklama, yatırıma dönüştür. Faiz, gayrimenkul, girişim, fark etmez. Ama paran uyurken bile senin için kazanmaya devam etsin. 4. Kaybı önle. Zenginler, paralarını riske etmez, korur. Kolay kazanç vaat eden tuzaklardan uzak dur. Her yatırımda, kaybetmemeyi hedefle. 5. Bilgiye yatırım yap. En değerli yatırım, kendinedir. Parayı yöneten, bilgi ve disiplindir. Kitap oku, öğren, ustalardan ders al. Finansal cehalet, zenginliğin en büyük düşmanıdır. 6. Gelirini artır. Bir becerini geliştir. Ek bir iş başlat, üretken ol. Zenginliğin kapısı, aktif çabayla açılır. Ne kadar çok değer üretirsen, o kadar çok kazanırsın. 7. Geleceğini güvenceye al, bir gün çalışamayacaksın. O gün geldiğinde bile gelir elde edebilmek için bugünden önlem al. Emeklilik, sigorta, yatırım fonları, bunlar sadece plan değil, huzurun teminatıdır. Babil'in en zengin adamı bize şunu söylüyor: zenginlik, altınla değil, disiplinle ölçülür. Bu 7 tavsiyeyi hayatına uygula ve bir gün sen de kendi Babil'inin en zengin adamı ol.